Merhaba çocuklar, bu videomuzda konumuz rüzgar ve rüzgar çeşitleri. Rüzgarın ne olduğuna bakarak başlayalım konumuza. Yüksek basınç alanlarından alçak basınç alanlarına doğru olan yatay hava hareketine rüzgar adı verilir gençler. Rüzgarın asıl oluşum sebebi basınç farkıdır. Bunu kesinlikle unutmanızı istemiyorum. Adınız gibi ezberlemeniz lazım. Rüzgarın ortaya çıkış sebebi merkezler arasındaki basınç farkıdır. Bir yerde yüksek basınç, başka bir yerde de alçak basınç alanı varsa yüksek basınçtan alçak basınca doğru bir hava akımı gerçekleşecek. Biz de buna rüzgar adını vereceğiz. Rüzgarın hızını etkileyen faktörlere geldiğimiz zaman bunlardan ilkinin basınç farkı olduğunu görüyoruz ki rüzgarın ortaya çıkmasına sebep olan şey de zaten basınç farkıydı. Rüzgarın hızını etkileyen temel faktör basınç farkıdır. Basınç farkı artarsa rüzgarın hızı artar. Rüzgarın hızını ölçen alete ise biz aneme, anemometre diyeceğiz gençler. Basınç farkı artarsa rüzgar, rüzgarın hızı artar dedik. Basınç farkı azaldığı zaman da rüzgarın hızı azalacak. Şurada iki tane haritamız var. Bunlardan birincisi bin yirmi milibardan bin on dört milibara kadar gitmiş. Yani altı milibarlık bir basınç farkı var. Diğerinde ise bin yirmiden bin sekize on iki milibarlık bir basınç farkı var. altı milibar olan, altı milibar fark olan haritamızda rüzgarımız daha yavaş esecek. Ancak on iki milibar fark olan haritamızda ise, bölgemizde ise rüzgar daha hızlı esecek. Rüzgarın hızını etkileyen bir diğer faktörümüz basınç merkezleri arasındaki mesafe. Eğer basınç farkı eşitse, merkezler arasındaki basınç farkları eşitse, mesafenin az olduğu alanlarda rüzgarın hızı daha fazla olacak. Basınç farklarını e, eşdeğer varsayıyoruz. Buradaki haritamızda da olduğu gibi. İki tane yüksek basınç alanımız var. İkisinde de bin yirmi iki milibar civarında basınçlar. Ancak alçak basınç alanı ile aralarındaki mesafeye baktığımız zaman şu aşağıdaki bölgenin alçak basınç alanına daha yakın olduğunu görüyoruz. Buradaki bölgenin alçak basınç alanına daha yakın olması demek, buradan yani yüksek basınç alanından çıkan rüzgarın alçak basınç alanına doğru giderken daha az engelle karşılaşması veya daha az sürtünmeye uğraması demek. Bu durum rüzgarın hızlı esmesine sebep olacak. Ancak mesafe uzadığı zaman rüzgarın önüne daha fazla engel çıkabilir, sürtünmeden etkisi, e, sürtünmeden ötürü hızı düşebilir. Bu nedenle basınç merkezleri arasındaki mesafenin fazla olduğu yerlerde rüzgar daha yavaş esecek. Yer şekilleri de rüzgarın hızını etkileyen faktörlerden biri olarak karşımıza çıkacak. Yer şekillerinin engebeli olduğu alanlarda rüzgarın hızı yer şekillerinin sade olduğu alanlara göre daha az olacak. Yer şekilleri çocuklar rüzgarın önüne bir set, bir duvar gibi bir engel oluşturacak ve buralara çarpan rüzgarın hızı düşecek. Ancak herhangi bir engelle karşılaşmayan, daha sade alanlarda esen rüzgar karşısına bir engel çıkmayacağı için daha hızlı esme imkanı bulacak.
Dünyanın günlük hareketi de rüzgarın hızını etkileyen faktörlerimizden biri. Günlük harekete bağlı oluşan sapmalar rüzgarın yolunu uzattığı için rüzgarın hızının azalmasına sebep olacak. Eğer dünyamız kendi ekseni etrafında dönmeseydi, yani günlük hareketini yapmasaydı, rüzgarlar şu kırmızı kesik çizgide olduğu gibi yüksek basınç alanından doğrudan alçak basınç alanına doğru hareket edecekti. Ancak dünyanın günlük hareketinden ötürü rüzgarlar da sapmaya uğrayacak. Bu sapma şu siyah oklarla ifade ediliyor. Bu sapma rüzgarın yolunu uzattığı için hızının da düşmesine sebep olacak. Geldik şimdi rüzgarın yönünü etkileyen faktörlere. Bunlardan ilki basınç merkezlerinin konumu. Basınç merkezlerinin birbirlerine olan, birbirlerine göre olan konumları rüzgarın yönünü değiştirecek gençler. Yeryüzünde sürekli etkili olan basınç kuşaklarından bahsetmiştik. doksan derecedeki termik yüksek basınç alanları, altmış derece enlemindeki dinamik alçak basınç alanları, otuz derece enleminde bulunan dinamik yüksek basınç alanı ve ekvatorda yani sıfır derece paralelinde bulunan termik alçak basınç alanlarından bahsetmiştik. Bu basınç merkezlerinin arasında yıl boyunca etkili olan ve yıl boyunca yönü değişmeyecek olan rüzgarlarımız var. Tabii mevsimsel bazda etkilenecek bunlar. Gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkına bağlı olarak karalarda ve denizlerde de farklı basınç koşulları oluşacak. Bu duruma bağlı olarak da rüzgarlar gün içinde yön değiştirecek. Mesela karalar denizlere göre daha çok ve daha çabuk ısınır demiştik. Bu yüzden gündüz vakti karalar sıcak olacak. Yani alçak basınç konumunda olacaklar. Denizler ise karalara göre daha az ve yavaş ısındıkları için gündüz vakti denizler yüksek basınç konumunda olacak. E bu durumda denizler yüksek basınç olduğu için denizden karaya doğru bir rüzgar esecek ve biz buna deniz meltemi adını vereceğiz. Güneş battığında ise gece vaktinde de tam tersi olacak bunun. Karalar hemen soğuyacak, yüksek basınç alanı olacak. Denizler gün içindeki ısı birikiminden ötürü karalara göre hala sıcak veya ılık olacaklar. Yani alçak basınç konumunda olacaklar. Bu durumda da geceleri de karadan denize doğru bir rüzgar esecek ve biz de buna kara meltemi adını vereceğiz. Günlük sıcaklık şartları rüzgarın yönünü bu şekilde etkileyecek. Mevsimlere göre duruma baktığımızda ise yine karalar ve denizlerin karalar ve denizler arasındaki farklı ısınma özelliklerinden bahsedeceğiz. Karalar kış vakti denizlere göre daha soğuk oldukları için yüksek basınç konumunda olacaklar. Denizler ise alçak basınç konumunda olacaklar. Bu yüzden yüksek basınç alanı olan karadan alçak basınç alanı olan denizlere doğru bir rüzgar hareket edecek. Ancak yaz mevsiminde durum tam tersi. Yaz mevsiminde karalar denizlere göre daha çabuk ısındığı için daha sıcak bir ortam oluşturacaklar. Denizler karalara göre hala soğuk oldukları için yüksek basınç konumunda olacaklar. Bu durumda ise denizden karaya doğru bir rüzgar hareket edecek.
Rüzgarın yönünü etkileyen bir diğer faktörümüz yer şekilleri. Yer şekilleri hangi yönde uzanıyorsa rüzgar da daha çok o yönde esecek çocuklar. Yer şekilleri rüzgarın hem hızını hem de yönünü etkileyen bir faktör. Rüzgarın hızını etkileyen faktörlerde de biz yer şekillerinden bahsetmiştik. Aynı zamanda rüzgara yön de verecek yer şekilleri, yönüne de etki edecek. Örneğin <clears throat> X merkezinde rüzgarın yıl içinde daha çok doğu batı yönünde esmesi tamamen yer şekillerinin bir sonucudur. Çünkü Ege bölgemizde rüz dağlar denize dik uzanıyor. Yani doğu batı doğrultusunda uzandıkları için rüzgar daha çok doğu ve batı yönünde esecek. Boğazlarımıza baktığımızda ise boğazlar kuzeydoğu ve güneybatı yönünde uzandıkları için burada etkili olan rüzgarlar kuzeydoğu ve güneybatı yönünde esecekler. Yer şekilleri hangi yönde uzanıyorsa rüzgar da daha çok o yönde eser dedik. Yer şekilleri rüzgarın hem hızını hem de yönünü etkileyen bir faktördü. Bunu da tekrar söyleyelim. K merkezine baktığımız zaman rüzgar yıl içinde daha çok kuzey ve güney yönünden esecek. Çünkü K merkezinin doğusunda ve batısında rüzgarın esmesine engel olacak yükseltiler var, tepeler var. Buralardan rüzgar gelemeyeceği için kuzey-güney yönündeki bu açıklıktan rüzgarlar esme fırsatı bulacak. Dünyanın günlük hareketi de rüzgarın yönünü etkileyen faktörlerimizden biri. Günlük harekete bağlı olarak rüzgarların yönünde sapmalar meydana geldiğini daha önce söylemiştik. Günlük hareket rüzgarın hem hızını hem de yönünü etkileyen bir diğer faktörümüz gençler. Eğer günlük hareket olmasaydı yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru rüzgarlar doğrudan hareket edeceklerdi. Ancak günlük hareket dolayısıyla rüzgarlar kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede sola doğru sapma eğilimi gösteriyorlardı. Rüzgar frekans gülüne geldiğimizde ise rüzgarın yıl içinde belirli bir yönden esme sıklığına rüzgar frekansı denir. Esme sıklığı rüzgar frekans gülleriyle gösterilir. Şuradaki şekilde gördüğümüz. Bu bir rüzgar frekans gülü çocuklar. Bir bölgede belirli bir sürede rüzgarların en sık estiği yöne ise hakim rüzgar yönü adı verilir. Biz bir rüzgar frekans gülüne bakarak çocuklar rüzgarın esme sayısını bakalım. Burada rüzgar en fazla kuzeydoğu ve güneybatı yönünden esmiş. Kuzeydoğu yönünden yüz otuz defa esmiş rüzgar. Hakim rüzgar yönünü, hakim rüzgar yönüne baktığımızda ise rüzgar en fazla kuzeydoğudan estiği için bu rüzgar gülünde hakim rüzgar yönü kuzeydoğu yönü olacak ve yer şekillerinin uzanışını anlayabiliriz. Bunlarla ilgili yorum yapabiliriz. Bu rüzgar frekans gülüne ait olan yer şekli için ben kuzeydoğu ve güneybatı yönünde açıklıkları olan bir vadidir yorumu yapabilirim.
Geldik rüzgar çeşitlerimize. Rüzgar çeşitlerimizi çocuklar dört ana başlık altında inceleyeceğiz öncelikle. Sürekli rüzgarlar diyeceğiz, mevsimlik rüzgarlar, yerel rüzgarlar ve en son tropikal rüzgarlar olarak konuşacağız. Şimdi sürekli rüzgarlarımızla başlıyoruz konumuza. Sürekli rüzgarlar çocuklar, sürekli basınç merkezleri arasında yıl boyunca esen rüzgarlara sürekli rüzgarlar denir. Alizeler, batı rüzgarları ve kutup rüzgarları sürekli rüzgarlarımızdandır. Sürekli rüzgarların özelliklerine bakacak olursak da bunların geniş alanlarda etkili olduğunu görürüz. Sürekli basınç kuşakları arasında yıl boyunca eserler. Basınç konusundan hatırlayın, yeryüzünde sürekli olarak etkili olan basınç merkezlerimiz vardı. Bu basınç merkezlerinin arasında da yıl boyunca esen rüzgarlara sürekli rüzgarlar adını vereceğiz. Ee, aynı zamanda sürekli rüzgarlar büyük iklim tiplerinin yani makro klimaların oluşmasında rol oynayacaklar. Okyanus akıntılarının yönlerinin belirlenmesinde de etkili olacaklar. Geldik ilk sürekli rüzgarımıza, alizeler. otuz derece enlemlerindeki dinamik yüksek basınç alanından ekvatordaki termik alçak basınç alanlarına yıl boyunca esen rüzgarlardır alizeler. Günlük harekete bağlı olarak sapma gösterirler. Kuzey yarımkürede sağa sapacaklar ve kuzeydoğudan esecekler. Güney yarımkürede ise sola sapacaklar ve güneydoğudan esecekler. Ee, kuzey yarımküredeki alizelerin çocuklar haritaya baktığımız zaman sola doğru saptığını görüyorsunuz sanki. Ama rüzgarların sapma yönünü rüzgarın çıkış yönüne göre düşüneceğiz. Bunu unutmayın. Tropikal kuşaktaki karaların doğu kıyılarına yıl boyunca yağış bırakacaklar. Çünkü esme yönlerine baktığımızda genellikle deniz üzerinden geliyorlar. Denizler üzerinden gelip karaların doğu kıyılarına doğru ulaştıkları için ulaştıkları yerlere yıl boyunca yağış bırakacak bu rüzgarlar. Alizeler kutup yönünden ekvator yönüne gelmelerine rağmen dönenceler civarından geldikleri için sıcaklığı artırırlar. Bu durum sıcaklıkla enlem arasındaki ilişkiye ters düşecek aslında. Sıcaklık ve enlem arasındaki ilişkide bizim bildiğimiz aslında şuydu. Ekvatordan kutuplara doğru yön değiştirdikçe sıcaklığın düştüğünü öğrenmiştik biz. Yani ekvator yönünden gelen her şey sıcaklığı artırırken kutuplar yönünden gelen her şey sıcaklığı düşürür demiştik. İşte burada sıcaklık ve enlem arasındaki ilişkiye ters düşen bir şey var. Alizeler kutup yönünden gelmelerine rağmen sıcaklığı artırıcı bir etkileri mevcut. Bunun sebebi de dinamik yüksek basınç alanlarının yani dönenceler civarının dünyanın en sıcak yerlerinden biri olması. Yani buradan gelen rüzgarlar sıcaklığı artıracaklar. Aynı zamanda alizeler sıcak okyanus akıntılarının oluşmasında da etkili olacaklar.
Alize rüzgarları yelkenli gemiler zamanında gemilerin hareket ettirilmesinde kullanıldıkları için bu rüzgarlara ticaret rüzgarları adını da vereceğiz. Ters alize kavramımız var bir de çocuklar. Ekvatoral bölgede karşılaşan alizeler, yani şu şekilde otuz derece enlemlerinden gelip ekvator üzerinde karşılaşan bu alizeler üç dört kilometre kadar yükselerek kutuplara doğru hareket ederler. Kutupa doğru hareket etmesinin sebebi de dünyanın günlük hareketi. Yani otuz derece enlemlerinden, yüksek basınç alanlarından çıkıp ekvatora doğru hareket edecekler. Burada karşılaşıp yükselecekler. Bu yükselme sonucunda da dünyanın günlük hareketinden ötürü alizelere ters yönde esen rüzgarlar oluşacak. Bunlara da ters alizeler adı adını vereceğiz. Geldik bir diğer sürekli rüzgarımıza, batı rüzgarları. Batı rüzgarları çocuklar otuz derece enlemlerindeki dinamik yüksek basınç alanlarından altmış derece enlemlerindeki dinamik alçak basınç alanlarına doğru yıl boyunca esen rüzgarlardır. Alizeler de otuz derece enlemlerinden çıkıyorlardı. Ancak alizeler ekvatora doğru hareket ediyorlar. Batı rüzgarları ise altmış derece enlemlerine doğru, yani kutuplara doğru hareket eden rüzgarlar. Enlem etkisine bağlı olarak etkili oldukları alanlarda sıcaklıkları artıracaklar. Batı rüzgarları sıcaklık ve enlem arasındaki ilişkiye ters düşmüyor çocuklar, alizelerde olduğu gibi. Ekvator yönünden geldikleri için etkili oldukları yerlerde sıcaklığı artırıyorlar. Aynı zamanda orta kuşaktaki sıcak okyanus akıntılarının oluşmasında da etkili olacaklar. Orta kuşaktaki karaların batı kıyılarına yıl boyunca eserler ve yamaç yağışlarını oluşturarak yıl boyunca yağışlı bir iklim meydana getirecek batı rüzgarları. İlerleyen konularımızda göreceğiz. Ilıman okyanusal iklim adı verilen bir iklim tipinin oluşmasına sebep olacaklar. Batı rüzgarları ve kutup rüzgarları yaklaşık altmış derece enlemlerinde karşılaşır ve cephe yağışlarının oluşmasını sağlarlar. Kutup rüzgarlarından e, birazdan bahsedeceğiz çocuklar. Hatırlıyorsunuzdur basınç konusundan doksan derece enlemlerinde termik yüksek basınç alanı adını verdiğimiz bir basınç merkezi vardı. Yüksek basınç alanı olduğu için orası, oradan da yıl boyunca bir rüzgar çıkacak. E, troposferin üst kısımlarında batı rüzgarlarına ters yönde esen rüzgarlara ise biz jet rüzgarları adını vereceğiz. Aynı alizelerde olduğu gibi. Ters alize demiştik orada. Burada da batı rüzgarlarında, yani troposferin üst kısımlarında batı rüzgarlarına ters yönde esen rüzgarlara ise jet rüzgarları adını vereceğiz.
Geldik son sürekli rüzgarımıza. doksan derece enlemlerindeki yani kutuplardaki termik yüksek basınç alanlarından altmış derece enlemlerindeki dinamik alçak basınç alanlarına doğru yıl boyunca esen rüzgarlara kutup rüzgarları adını vereceğiz. Kuzey yarımkürede kuzeydoğudan, güney yarımkürede ise güneydoğudan esecek bu rüzgarlarımız. Geldikleri yön itibariyle yani kutuplardan geldikleri için soğuk rüzgarlardır bunlar. Soğuk okyanus akıntılarının oluşmasında etkili olacaklar çocuklar. altmış derece enlemlerinde batı rüzgarlarıyla karşılaşarak cephe yağışlarına sebep olacaklar. Sürekli rüzgarlarımızı burada noktaladık çocuklar. Şimdi geliyoruz mevsimlik rüzgarlara. Mevsimlik rüzgarlar veya diğer adıyla musonlar, muson rüzgarları. Kara ve denizlerin farklı ısınmasına ve yıllık sıcaklık farkına bağlı olarak kara ve deniz arasında yıl içinde yön değiştiren rüzgarlardır bu rüzgarlar. Yazın denizden karaya esen rüzgarlar yaz musonu, kışın karadan denize esen rüzgarlar kış musonu olarak adlandırılacak. Yaz musonumuz. Yaz mevsiminde karalar denizlere göre daha fazla ısınır ve alçak basınç alanıdır. Denizler nispeten soğuktur ve yüksek basınç alanıdır. Bunu birçok yerde tekrar ettik zaten. Yazın rüzgar denizden karaya doğru esecek. Çünkü deniz yüksek basınç, karalar ise alçak basınç alanı. Yaz mevsimi boyunca denizden karaya esen bu rüzgar etkili olduğu bölgelerin yaz mevsiminde bol yağış almasına sebep olacak. Çünkü deniz üzerinden geldiği için bol miktarda nemle yüklü, alabildiğine nemle yüklü olacak ve bu içindeki bu nemi kara içlerine, karaların içine yağmur olarak bırakacak. Kış musonu ise bunun tam tersi. Kış mevsiminde karalar denizlere göre daha fazla soğur ve yüksek basınç alanıdır. Denizler ise nispeten sıcaktır ve alçak basınç alanıdır. Kışın rüzgar karadan denize doğru esecek. Çünkü bu sefer yani kış mevsiminde karalar yüksek basınç konumunda olduğu için rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru esecek. Yani karadan denize doğru esecek. Kış musonu karadan denize doğru estiği için yağış getirmeyecek çocuklar. Kara içlerinden geldiği için ve bol miktarda nem alabileceği bir kaynak olmadığı için bu rüzgarlar kuru, kuru rüzgarlar olarak geçecekler. Mevsimlik rüzgarlarımızı şöyle bir toparlayacak olursak, yazın denizden karaya eserler ve bol miktarda yağış getirirler denizden geldikleri için. Kışın karadan denize esecekler ve bu sefer yağış getirmeyecekler. Yıllık hareket ve eksen eğikliğinin sonucudur çocuklar. Bu sorularda karşınıza çıkabilir. Muson rüzgarlarının oluşum sebebi yıllık hareket veya eksen eğikliği olarak geçer.
Kara ve denizlerin farklı ısınma özelliğinin bir sonucudur. Güney ve Doğu Asya, Avustralya'nın kuzeyi ve Afrika'nın doğusunda görülürler. Özellikle Güneydoğu Asya'da biz bu rüzgarları göreceğiz. Geldik şimdi yerel rüzgarlarımıza. Bunlardan ilki meltem rüzgarları gençler. Karalarla denizler ve dağlarla vadiler arasında gün içindeki ısınma farkına bağlı olarak meydana gelen rüzgarlardır. Bakın gün içindeki diyorum. Yani bu rüzgarların oluşum sebebi günlük hareket. Kara ve deniz meltemi ile dağ ve vadi meltemi gibi çeşitleri vardır. Karalar ve denizlerin gün içindeki farklı ısınma özelliklerine bağlı olarak ortaya çıkacak bu rüzgarlar. Gündüz vakti ne demiştik? Ee, karalar daha çabuk ısınır denizlere göre ve daha çok ısınır. Bu durumda karalar gündüz alçak basınç alanı, denizler ise yüksek basınç alanı. Bu durumda denizden karaya doğru esecek rüzgarımız. Akşam tam tersi, karalar hemen soğudu denizlere göre ve yüksek basınç konumuna geldiler. Denizler ise karalara göre hala biraz daha ılıklar ve sıcaklar. Bu durumda alçak basınç alanı olacaklar. Bu yüzden gece vakti rüzgar karadan denize doğru esecek. Biz buna kara meltemi adını vereceğiz. Vadilerde ve dağlarda da durum buna benzer aslında. Gündüz vakti dağların yüksek zirveleri, yüksekte kalan yerleri, güneş ışınlarını daha iyi alabildikleri için çukurda kalan yerlere göre daha çabuk ısınacaklar ve daha çok ısınacaklar. Bu ısınmaya bağlı olarak alçak basınç konumunda olacaklar. Çukurda kalan yerler ise güneş ışınlarını hala tam olarak alamadıkları için soğuk, dolayısıyla yüksek basınç konumunda olacaklar. Bu yüzden yüksek basınç konumunda olan vadilerden veya çukur alanlardan alçak basınç konumunda olan yüksek yerlere göre doğru bir rüzgar hareket edecek. Buna biz vadi meltemi diyeceğiz. Vadiden geldiği için vadi meltemi adını vereceğiz. Gece ise durum bunun tam tersi. Yüksekte kalan yerler ışınma yoluyla gündüz aldıkları o bütün ısıyı kaybettiler. Ama çukurda kalan yerler akşama doğru daha anca ısınabildikleri için alçak basınç konumunda olacaklar. Bu yüzden gece vakti dağların yüksek zirveleri yüksek basınç konumunda, çukurda kalan yerler ise alçak basınç konumunda olacak. Bu durumda dağların tepelerinden vadilere doğru bir rüzgar hareket edecek ve biz de buna dağ meltemi adını vereceğiz. Şöyle meltem rüzgarlarını bir toparlayacak olursak eğer çocuklar, meltem rüzgarlarının etki alanı son derece dardır. Yani sürekli rüzgarlar gibi dünya üzerindeki çok çok geniş alanlarda etkili olmazlar. İklim üzerinde belirleyici etkileri yoktur. Sürekli rüzgarlar iklimleri oluşturuyordu, iklim meydana getirebiliyordu. Ancak Meltem rüzgarları iklim üzerinde herhangi bir belirleyici etkiye sahip değildir. Çünkü çok dar alanlarda etkili olurlar. Yağış kesinlikle getirmezler ve günlük hareketin sonucunda oluşurlar. Bir diğer yerel rüzgarımız fön rüzgarları. Hava kütleleri dağ zirvesine doğru çıkarken yaklaşık her yüz metrede sıfır nokta beş santigrat derece soğur demiştik. Hatta biz bunu yuvarlayıp iki yüz metrede bir derece sıcaklık düşer demiştik yerden yükseldikçe. Ancak belli bir yükseltiden sonra hava kütlesi bünyesindeki nemi yağış olarak bırakır, soğumaya bağlı olarak. Dağın diğer yamacına geçtiğinde artık kuru özelliktedir. Çünkü bütün nemini dağın buradaki yamacında bırakmıştır. Ancak yoluna devam edecek bu hava kütlesi. Yani yağmurumu bıraktım diye yolunu değiştirip gitmeyecek. Yağışı bu yamaçta bırakacak, yoluna devam edecek. Ancak yoluna devam ettiğinde bütün nemini burada bıraktığı için diğer yamaca kuru olarak geçecek. Kuru bir özellikte geçecek. Bu yamaçta sürtünerek alçalacak ve her yüz metrede bir derece sıcaklığını artıracak, ısısı artacak. Dağ zirvelerinden aşağıya doğru sıcak ve kuru olarak esen bu rüzgara fön rüzgarı adını vereceğiz. Çocuklar, fön rüzgarları etkili olduğu yerde sıcaklığı artırır. Çünkü sürtünmeden dolayı aşağı doğru hareket ettikçe sürtünmeden ötürü yüz metrede bir derece sıcaklığı etkili olduğu yerde sıcaklığı artıracak. Kuru karakterlidir ve havayı yağıştan uzaklaştırır. Havayı daha fazla kurutur ve yağış ihtimalini gittikçe düşürür. Kar erimelerini hızlandırır sıcak bir karaktere sahip olduğu için. Tarım ürünlerinin erken olgunlaşmasını sağlar. Karadeniz ve Akdeniz'deki sıra dağlar ve İsviçre Alpleri fön rüzgarlarının görüldüğü alanlara örnek verilebilir. Bizim bir fön rüzgarı görebilmemiz için çocuklar bize sadece bir dağ lazım. Dağın bir yamacına yağışın yağmurunu, nemini bırakan ve diğer yamaçtan aşağı doğru inen bir hava kütlesi lazım bize fön rüzgarını görebilmemiz için. Geldik diğer yerel rüzgarlarımıza. Geri kalan yerel rüzgarlarımızı çocuklar sıcak yerel rüzgarlar ve soğuk yerel rüzgarlar olarak adlandıracağız. Sıcak yerel rüzgarlarımıza baktığımız zaman fön, hamsin, sirokko, samyeli, lodos ve kıble rüzgarlarını görüyoruz. Sirokko, Cezayir, Tunus tarafından Akdeniz üzerine doğru esen, Hamsin, Mısır üzerinden Akdeniz'e doğru esen sıcak yerel rüzgarlar, rüzgarlardır. Lodos, Kıble ve Samyeli Ülkemizde etkili olan sıcak yerel rüzgarlardır. Soğuk yerel rüzgarlara baktığımızda ise bora, mistral, krivet, karayel, yıldız ve poyrazı görüyoruz. Özellikle karayel, yıldız, poyraz bizim için önemli. Çünkü bunlar bizim ülkemizde etkili olan soğuk yerel rüzgarlardır. Şurada ufak bir notumuz var. Bunu göz ardı etmeyelim, bunu unutmayalım da. Çocuklar, fön rüzgarı enleme bağlı değildir. Kuzey ve güney fark etmez, her yerde sıcaktır. Fön rüzgarının özelliği onun sıcak olması zaten. Fön makinesinden aklınıza gelsin. Fön makinesi saçlarımızı kurutmak için nasıl sıcak hava veriyorsa, bu fön rüzgarı da etkili olduğu yerde sıcaklığı artırıp ortamı kurutuyor. Geldik bir diğer rüzgar çeşidimize, tropikal rüzgarlar diyeceğiz şimdi. Sıcak kuşaktaki, yani tropikal kuşaktaki, ekvator çevresindeki o kuşaktaki ani ve büyük basınç farkları sonucunda oluşan ve hızları saatte üç yüz kilometrenin üstüne çıkabilen rüzgarlardır bunlar. Bu tropikal rüzgarlar çocuklar fırtınaları, hortumları meydana getiren rüzgarlardır. Sıcak kuşaktaki okyanus kıyılarında etkisi oldukça fazladır bu rüzgarların. Sarmal hava hareketleri halinde oldukları için genelde hortumlara sebep olurlar ve etkili oldukları alanlara çok büyük zararlar verirler. Tropikal rüzgarlar etkili oldukları bölgeye göre farklı isimler alıyorlar. Aslında hepsi aynı. Sadece etkili oldukları bölgelerdeki insanlar onlara farklı farklı isim vermişler. Asya kıyılarında bunlara tayfun diyorlar. Hint Okyanusu'nda cyclone diyorlar. Avustralya'da Willy Willy diyorlar. Bu, bu şekillerde isimler vermişler. Videomuz burada bitti çocuklar. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere.